Arkadaşlar saat üçü yedi geçiyor. yedi dakikalık bir gecikme var. Hatta biraz daha fazla. Yani normalde benim saat tam üçte burada sizin karşınızda olmam gerekiyordu. Bu videoyu birlikte çekiyor olmamız. Yani anında aslında yapmam gerekiyordu. Çok uzatmayayım. Maalesef elimde olmayan bazı nedenlerden dolayı biraz geç girdim kayda. Ama hiçbir şey için geç değil. Ben bu videoyu inşallah bu sabah size yetiştireceğim arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yeni bir nihai setimiz geldi. İnanın hiçbir şey bilmiyorum. Yani setle birlikte ne geldi? İşte bu hani önden videolar falan sızıyor. Onlara böyle ufaktan bir göz gezdirdim ama şu an adı bile aklımda değil. Ama çok güzel bir set olduğunu biliyorum. Geri dönen var mı bununla birlikte onu da bilmiyorum. Çok güzel bir A K M deseni, A K de diyorsunuz siz bazılarınız. Geldi. Ona birlikte bakacağız. Vallahi sizinle birlikte ilk defa gireceğim şimdi. Birlikte inceleyeceğiz. Birlikte bakacağız ve birlikte alacağız arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle direkt tıklıyorum abi. Birlikte izleyelim burayı. Biraz müziğin sesi kısmıştım. Aa, burada bu arada size müziğin sesi gelmiyor olabilir. Bir bakayım şöyle. Game Loop'un sesini. Gerçi masaüstü ses burada sonuçta. Ha, şöyle yapayım. Derken ben izleyemedim. Öf. Öf. A K M'ye bakar mısın arkadaşlar? Bununla mı uçacak? Onunla mı uçacak? Neyse bakacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar bir kez çek sıfır U C. Çok güzel. Çok güzel. Bak ben de bugün arkayı yeşil yaptım. Işığı. Bu da böyle on kez çek kısmı yeşil. Güzel bir totem olur inşallah. altı tane parçacığımız var. Bunu bir önce gelen nihai setten kalan e, takas etkinliği vardı biliyorsunuz. Oradan kalan. Abi yani şu duruşun güzelliğine bakar mısın ya? Şuraya bak ya. Şimdi ödülleri al diye, ödülleri göster diyelim. Önce tamam abi bunu izledik biz. Teşekkür ederiz. Bak bununla uçuyormuş galiba değil mi? Abi çok enteresan bir şey değil mi ya? Şuraya bak ya. Şunun güzelliğine bak ya.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Ben bununla uçarım abi. Ben bununla uçarım. Vallahi uçarım. Siz ne düşünüyorsunuz? Çok iyi ya. Aslında ben bu kaydı yaparken TikTok'tan canlı yayın mı açsam diye de düşündüm. Onu da yapayım. Onu da yapayım. Az hemen bir TikTok'tan da canlı yayın açıp geliyorum arkadaşlar. Ya da hiç TikTok'u karıştırmayayım ya. Boş ver TikTok'u ya. TikTok'tan vazgeçtim. Tamam, hiç karıştırmayacağım çünkü sisteme de çok güvenmiyorum arkadaşlar. Yani bu kaydın da boşa gitmesini hiç istemiyorum. Ee, o yüzden şimdi hiç TikTok'u karıştırmayacağız. Arkadaşlar tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Ödülleri göster dedik.
Sahra Prensesi setimiz arkadaşlar. Böyle bir set. Firavun da geliyor. Sanki değil mi? Firavun da geliyor. Onun da ayak seslerini bu setten duyuyoruz sanki. Yani sanki yüzü çok güzel değil gibi ama kıyafet, çanta muhteşem. Şimdi neymiş? <clears throat> Ha, buna baktık mı? Bu mu? Bu ne? Lobiye giriş mi bu? Lobiye giriş. E bu bununla aynı değil mi abi? Ne fark etti? Ha, hem lobiye giriş hem takım pozu mu aynı? Özel pozu var diyor. Silahla diyor. Bakalım. Ha, böyle duruyor. Güzel. Tamam. Başka neyimiz var? Takım hazır hareketi var. Ona bakacağız. Özel duruş pozuna baktık. Takım hazır hareketiymiş. Diğeri de girişmiş. İkisi de aynıydı ama, değil mi? Şöyle şu giriş aynı. Takım hazır aynı. Tamam. Bunu, buna baktık. Uçuyoruz bununla. Çanta. Ya bu son iki settir böyle kum saati muhabbeti. Diğeri maviydi. Kum saati demeyebiliriz ona. Kabak şeyi gibiydi. Kabak gibiydi. Maviydi. Bu da böyle. Yani şu arkadan görünüşü çok güzel bence. Yılan falan harika duruyor rengi. Ama yandan çok böyle neyse, en azından şöyle işlemeler var. Oradan kurtarıyor gibi. Oradan kurtarıyor. Tamam. A K M. A K M özel duruş pozu. Şu A K'yi bir inceleyelim isterseniz laboratuvarda. Alacağız arkadaşlar. sekiz seviye. Zafer anı da varmış. Çok güzel. Temel biçim, özel öldürme efekti. Patlama efektine bakalım. Güzel. Gelişmiş suret. Abi çok. Of. Ölüm duyurusunu gördünüz mü? Bir daha geldim. Çok iyi lan. Çok, bir de normalden büyük gibi duruyor sanki, değil mi? Şunda mesela nasıl? Ha, büyüklüğü. Bakayım. Biraz daha fazla alan kaplıyor gibi. Yani hani birisi bu silahla adam öldürdü abi der gibi yani. Gerçekten çok dikkat çekecek. Vuruş efektinin içeriğine bakıyorum. Çok güzel. Çok güzel. Son görünüş. İnceleme hareketi. Vay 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 vay. Vay. Vallahi vay. Vay ki ne vay. Yağma sandığı nasıl? Çok güzel. O da güzel. O da güzel. Zafer anını merak ediyorum.
Çok iyi ya. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok kullanılacak bence bu da. Bence bu da çok kullanılacak. Çok beğendim. Pekala arkadaşlar. Başka neyimiz var? Şöyle dürbünler var. E, geri dönen öge yok mu ya? Geri dönen yok değil mi? Şuradan mı gireceğiz ona? Evet. Neymiş abi geri dönen? Mavi mumya olsun ya. Lütfen ya. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. İlk ışık seti. Güzel. Çantası güzel. Çantası güzel. Ve Famas. Bende Famas deseni yoktu herhalde değil mi? Ona bakacağım şimdi. Böyle bir planörümüz var. Sihirli halı. Tamam. Şu Famas'a bir bakayım, merak ettim. Famas, Famas'ım yok. Evet, deseni olmayan herhalde tek silahım olabilir değil mi? Tamam, neyse şimdi hiç vakit kaybetmeyelim. Abi hiç vakit kaybetmeyelim. Şimdi bizim kaç parçacığımız var? New. Evet. Kaç parçamız var abi? altı parçamız var. Ne lazıma bakacağız. altı parçaya biz bu seti alıyoruz zaten. üç parçaya silahı alıyoruz. üç parçaya bunu alıyoruz. altı. Emojimiz ne abi? Emoji de alınır ha. Kalırsa, para kalırsa alırız. Kalırsa alırız abi. Tamam. Şimdi baştan alıyorum. altı, altımız var zaten. Bize lazım olan üç, altı, sekiz. Ana. sekiz tane e, parça lazım. Ondan sonra oraya sekiz tane lazım. Mücevher. Geri dönene kaç lazım? altı, yedi, dokuz. Hmm, buna fazla lazım oldu. Şunu da almak istersek. Çünkü bu da destansı değil mi? Nihai setin birliktesi. Tek nihai sayacak bunu. Yükseltilebilir silahımız var. Tamam, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. bir ve iki yapalım. Ama çanta da çok güzel. altı, sekiz, on bir. üç, altı, sekiz, on dokuz. yirmi diyelim. yirmi tane parça lazım. Mücevher lazım arkadaşlar. Şimdi şu bir kez çeki bir halledelim mi? Hadi bismillah. Bir kez çek babacığım. sıfır U C. Hadi bismillah. Ne bu? Parçacık değil mi? Bu parça değil. Mücevher değil. Aynen parçacık. E bir daha sıfır verdi. Biz şu dört yüz sekseni bir çekelim mi? Şunu bir çekelim abi. Şunu bir çekelim.
Nay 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 nay. Of parça güzel. Güzel. Tamam. Kum Krallığı el bombası geldi. Çok güzel bir tane modifikasyon geldi. Tamam. Tamam dedik. beş yüz. Günün ilki on. Hemen günün ilkini de çekiyorum abi. Bizi zorlama. Bizi zorlama. Zorlarsan kaçarız. Hiç uğraşamam. Hiç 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 hiç. Hiç. Çünkü niye arkadaşlar? Zaten bu, bu anasının nikahı bunlar. Bunlar anasının nikahı. Bunlara gitti giden. E bir de şimdi gelecek kardeşim yani. Firavun gelecek. Anukra gelecek. Bunlar gelecek. Bunlar gelecek. O yüzden sen şu anda gerçekten böyle yani bizi zorlamaman lazım. Vereceksen vereceksin. Ki ver yani. Bizi üzme. Bizi üzme, biz de seni üzmüyoruz. Sen bizi üzmeyeceksin.
Ay niye vereceğim onu anlamadım ben şimdi.
Bir onlu daha çakıyor. Dur lan bir dakika. Dur lan. Envanter. Envanterde miydi? Şurada mıydı? Gel bakayım. Kullan babacığım. Al sana Victor. Hatta dur lan bir de şunu yapacağım. Gel buraya. Uygula. Bomboşuz. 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 Hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok. Fakır, fakir, fakir.
Fakire fakire.
Fakir misin?
Ha.
Fakir adamın arabayla ne işi var?
Uaz. Nerede Uaz abi? Royal Pass Uaz'ı. Şey pardon, bagisi. Aha bu da var. Başka da bir şeyimiz yok. Hatta bunun bile daha boşu, daha kötüsü. Neyse tamam. Çok da uğraşmayacağım. Abi budur. Bak bu hesaba vermeyeceksin de, pardon özür dilerim. Bu hesaptan bahsediyorum. Bu hesaba vermeyeceksin de kime vereceksin? Bu hesaba vermeyeceksin de kime vereceksin? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam, hiç moralim bozmuyorum. İkidir boş çekmiyoruz bak. El bombasını aldık. Molotofu aldık abi. Tamam. Boş değil değil mi bunlar? Boş sayılır mı? Sayılmaz. Şunu da aldık. Bu neymiş ya? Bu neymiş abi? Süs yemişim süsünü. Benim süste işim yok. Bir daha babacığım. Üçüncü bu değil mi? Onlu. Ne geldi abi? Alev gizleyen geldi. Okey. on defa daha. Bunu şeyden verdin değil mi? Aynen. Şansı fullledik. Oradan verdin. Şansı fullledik. Oradan verdim. Bir aldık. Aldık bunu da. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Şimdi bir tekli.
Tamam. Bir daha tekli. Bir daha tekli. Peki. Peki. Bir daha tekli. Bir daha tekli dedik. Al lan. Al lan. Geçeyim mi? Geçmiyor. otuz beş parçacık aldık. Peki. Bir daha. El bombası tekrar geldi. üç parçacığa çevirdi. Tamam. Bir daha. El bombası geldi bir daha. Bir daha üç parçacık. Geç animasyonu. Bir daha. Geç animasyonu. Abi ayıp ediyorsun ha. Vallahi ayıp ediyorsun. Şu anda kalp kırıyorsun yani. Kalp kırıyorsun. Şunu da alırım. Diyeceğim de onu alabiliyoruz mu? yetmiş dokuz, seksen dokuz, doksan desen. Yok abi, onu da alamıyoruz ki. Tamam arkadaşlar, dediğim gibi ben artık yani o kadar. Verirsen verirsin. Vermedin. Sen sağ biz selamet kral. Hiç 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 uğraşamam. on defa daha çektim. Çekemedim. Tamam. Bu kadardı. Bu kadardı. Yok artık, o eski Samet yok. Ben o dört tane daha çekiyorum, bırakıyorum. doksan altıdayız. Şurayı yüz yapacağım. doksan yedi oldu. üç kaldı. üç taneye yetiyor mu? Yetiyor. Tamam. doksan dokuz. Okey. Canın sağ olsun. Biz de bundan sonra ona göre davranırız. Biz de bundan sonra ona göre davranırız. Vay. Bu on mu oldu? Ha, onun, onunki. Tamam. Bitti, bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Bir kez çek altmış U C. Çekmiyorum. Çekmiyorum. Vermiyorsun çünkü. on olmadan parça vermiyorsun. E kıyafet vermiyorsun.
E, Cereyan borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı?
Şurayı bitireceğim. Bir daha. Bir daha. Bitti. Tamam. Tamam. Şunu bir alayım. Şunu bir alayım. Hediye mediye yok mu abi? Harcama falan. Aha. Aha.
Bu ne zaman geldi? yirmi bir Mart diyor. Bu da şimdi geldi. Harcama iadesi arkadaşlar. Harcama iadesi gelmiş. Tamam. Bunu aldık. Ondan sonra bunu aldık. Güzel, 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 güzel. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık da aynı zamanda yani. Of, iki tane de buradan bu geldi. Buna da bakarız şimdi. Bu ne? yirmi tane yıldız parçacığı. Yok. Tamam, vermiyorsan verme.
Vermişsen vermişsen. Niye iteliyse?
Vermiyorsan verme kardeş. altmış U C'miz daha var aslında. Dur bakayım. Belki şurayı şey yapar. Şurayı kapatabilir sanki. elli sekiz bin dokuz yüz pardon beş bin sekiz yüz doksan. Benim yine matematik durdu ya. beş bin dokuz yüz desen ha yok yetmiyor. Olsun. Biz o altmış U C'yi de çekelim. Çekelim bunu da. Bunu da çekelim. iki. Yakışır. Bir U C'miz kaldı. yetmiş dört. Ha burada da var. Tamam. Burada da var. Geldik babacığım. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? altı, dokuz. Tam da o kadar oluyor zaten. Seti fullleyemedik. Şuradan şunu alıyorum. Buradan bunu alıyorum. Ondan sonra on bir. yirmi dört tane parça kaldı. Bunların zaten hemen hemen hiçbirini almamışız değil mi? Şunu almışız. iki x almışız. Alev gizleyen almışız. Yan nişangah almışız. Neyimize lazımsa yan nişangah. Tamam. Mücevher takası geldik abi. Hop. Bismillah dedik. Aldık setimizi. Allah hayırlı uğurlu etsin. Şöyle bir de paylaşayım ben bunu. Tamam dedim. kırk beş verdi. Güzel. Kuşan dedim abi. Ondan sonra çantayı alamadık ya. Planör çok önemli değildi. Çantayı alsaydık iyiydi. Çantayı alaydık iyiydi. Su vereydi iyiydi. Çantayı alamadık. üç tane parçamız var. Çanta çok güzel ya. Ama tabii ki bir an bir az kalsın şeytana uyacaktım. Bakarız onlara. Sonra bakarız. Çantasıdır, şuyudur, buyudur. Bunu da kuşan dedim abi. Başka da zaten bir şeyimiz kalmadı. yirmi dört tane parçacığımız kaldı. Şöyle bakalım. Sonra bakarız. Tamam. Şimdi arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Ha, bak yine yorumlarda hep yazıyorsunuz. Ben yine unuttum orayı. Lan biz şey aldık ya, iade aldık ya.
E modifikasyon falan. Ha, U C yine yok. Olsun, hadi bunları da açalım birlikte arkadaşlar. Şöyle beşinde birden mi açayım? Açayım beşinde birden. beş, bir. Peki canın sağ olsun. Gel bakayım sen şuraya. Tamam. Şunu da açalım. Burada da destansı amblem parçacığı var. beşe beş. dört kaldı. Tamam. Şuranın bildirimini kapattık. Buraya bir şey geldi mi? Buraya bir şey gelmedi. Değil mi? Aynen. Bu bildirim ne? El bombası falan. Geçtim baba. Of. Çok yer kaplamıyor mu ya? Çok yer kaplıyor abi ya. Bilemedim. Bu setle bir de oyuna girmek lazım. Şimdi onu da yapacağız. Şöyle ne yapayım? Önce bir bakayım A K'yi yükseltebilecek parçamız var mı? Ya da nereye kadar yükseltebiliyoruz? Laboratuvar. Artık mevcuttasın A K. Bize de bu yakışırdı. Şimdi bunu alıyoruz. Bunu alamıyoruz. Özel öldürme efekti alıyoruz. Tamam. Bunu alalım. Gelişmiş surete bir parçacığımız eksik. Bir parçacığımız eksik. Onu yedi, üç tane daha parçacık nereden alabiliriz? Nereden alabiliriz? Beleş. Beleş nereden alabiliriz? Şu ödülleri al falan kısımları vardı ya. Bize bunu verir misin? Az sen bir dur kral. Sen buradan yüz tane şeye bundan. Bunları da işte hep dönüştürdük şeyle. Parçacık, parçacık, parçacık. Hazinelerdeydi değil mi o? Burada değildi. Aynen. Araçlar, silahlar, hazineler. Heh. yüz seksen U C diyor. U C'miz yok. bin sekiz yüz diyor. Onların hepsini şeye harcadık. Parça alacak, alacağız diye şeyden. Hmm. Tamam. Bir de oraya da bir bakayım hadi. Belki oraya bir şeyler verebiliriz. Fortune Royal Refiner. Evet, tamam, bunu işte deneyeceğiz. Hop işle diyeceğiz. yüz seksen beş gümüş. yüz on tane de bundan. Bir tane de bundan. Bir tane de bundan. Değil mi? Aynen. Para şeyleri vermiyoruz. Sandık şeylerini. Verdik. Ver lan. Bak bize lazım olan belli kral. Bize lazım olan çok belli. Aa, şeyi yapmaya, şurayı yapacaktım ya. Neyse şimdi vazgeçtim. Ya vazgeçtim derken bunu geri alamıyoruz herhalde zaten değil mi? Aynen. Aç.
Ne verdin lan? Kaç lazımdı? İki tane verdi. Kaç lazımdı? Lan tam mı? dokuz oldu be. dokuz oldu be. Lan bir tane daha verseydin ya. Tamam, zorlamıyorum arkadaşlar. Okey, olan oldu. Şimdi ne yapalım? Şimdi hemen ben ayarlayayım. Telefondan oynuyorum ya ben. Emülatörle oynamıyorum. Ayarlayayım, bir maça gireyim. Bir, bir görelim. Toplanma alanında falan. Maçın tamamını paylaşmam muhtemelen ama hani videoda çok uzamasın diye. Şu seti ve silahı bir görelim. Evet arkadaşlar, şimdi hep birlikte bir maça gireceğiz. Hem e, silahı A K'yi deneyeceğiz, deseni, vuruş efektini görebileceğiz sadece. Çünkü o kadar yükseltebildik maalesef. Bir de seti oyunda bir görelim. Şöyle bir başladım arkadaşlar. Hadi bakalım. Gözlerim kızardı mı? Vallahi geç oldu saat ama seti almak için. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Biliyorsunuz ki yani kanal çok yeni ve şu ana kadar herhangi bir bu işle ilgili, yani şu an yaptığım videolarla ilgili en ufak bir gelirim yok.
Welcome to P U B G Mobile.
Tamamen hem kendim zevk alıyorum hem de sizlere birazcık faydalı olmaya çalışıyorum. Yorum yaparsanız, beğenirseniz videoları ben de mutlu olmuş olurum. Teşekkür ederim şimdiden. E bu silahın şeyi de yok. Böyle omuza alıp indirme efekti de yok. Olsun bakalım. Bir tane adam öldürelim de. Oo. Güzel. Lobiye de mi böyle giriyor? Bir de bir lobiye girer deneriz. Bayraktan gireriz. Planörünü falan da almadık. Çok boş, evet biliyorum arkadaşlar ama dediğim gibi yani Firavun gelecek. Daha yeni Bugatti'leri aldık. Bugatti'lerin videosunu da çekmedim. Hadi bir A K. Çok uzadı bu video ya. Çok uzadı. Oğlum versene lan, bir A K vereceğim. Çok şey mi istiyorsun? Evet arkadaşlar. Uzunca bir arayışın ardından A K'yi bulduk ama buralarda kimse yok. Şöyle şuradan arabayı alacağım. Adam arayacağım. Bir kişiyi vurup çıkarım zaten maçtan da. Şimdi nereye gideyim abi? Önce ona bir bakayım. Şu şeye gideyim. Şuraya gideyim.
Yolda da birilerini görebiliriz. Ya da birini. Arabanın da anasını ağlattık ya. Hadi babacığım. Burada birileri var mıdır? Şurada hemen bir <clears throat> burada da adam var, güzel. Ama ölmemem lazım. Göster. Neredesin? Yani karşılaştığım ilk adama da ölmeyeyim arkadaşlar. O yüzden biraz böyle temkinli oynuyorum. Zaten silah göstermeye girdim. Gösterip çıkacağım. Hah, gördüm seni. Gördüm seni. Ama üç kişiyiz. Neden bir kişisin? Gel gel. Hah. Ne oldu abi? Gel gel gel, sen de gel. Sen de gel. Neredesin? Yukarıdan mı sıktın? Dolaşıyor mu? Arkama mı dolaşıyor?
Neredesin babacığım, neredesin? Neyse. Neyse. Arkadaşlar işte böyle bir öldürme efekti vardı. Onu da göstermiş oldum. Bir de lobiye girişine bakalım. Bir de lobiye girişine bakalım. Şöyle direkt abi bayraktan hemen bir yere girelim. Giriş yapalım. Şak diye şuraya girelim. Ne oluyor anasını satayım?
Yeni Nihai mi geldi?
Attılar mı lan beni hemen? Hemen attılar. Hızlı katıl. Evet, lobiye de böyle giriyormuş arkadaşlar. Böyle perdeler açılıyor. Perden giriyor. Şey gibi. Takım kurma pozu da bunu, bunun gibi zaten aynı.
Arkadaşlar ya popülerlik atar mısınız?
Selamünaleyküm.
Evet, durumlar böyle arkadaşlar.
Aleykümselam.
Ben oyun atıyorum.
Şuradan da çıkayım. Arkadaşlar evet, Çöl Prensesi setini aldık bu videoda. Valla videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Yorum da yapın arkadaşlar. Yani ben P U B G konusunda, video çekme konusunda, bu alanda video çekme konusunda çok böyle profesyonel sayılmam. Kendimce, acemice bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Siz de görüyorsunuz zaten bunu. Ee, önerileriniz olabilir. Farklı düşünceleriniz olabilir. Bunların hepsini yorum olarak yazarsanız, zaten şu an <laughs> kanal çok yeni olduğu için çok az yorum geliyor. Doğal olarak ben de hepsini okuyorum. Yani okuyacağımdan emin olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.